Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz için kısa bir yayın başlattık. Aracımız Suzuki Grand Vitara bir altı benzinli bir araçtır. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kısma yetmiş altılık parlak Akrapovic. Şöyle gösterelim. İçi beyaz modeller. Devam ediyoruz. altmışlık krom borularımız. Şuradan şöyle devam edelim. Şöyle devam ediyoruz. Orta kısma ön ve arkası sekiz milim krom flanşı var eksimiz. Devam ediyoruz. Önde bir spreyimiz ve orijinalle aynı. Herhangi bir rahatlıkla, kolaylıkla sökülüp takılabilmesi için flanşlama uygulaması. İstenirse ilerleyen zamanlarda downpipe ve yanıltıcıyla ses desibeli yükseltilebilir. Burada yapımı devam eden bir lineamız var. Devam ediyoruz. Arkaya pipe'ını yapıyoruz Tekirdağ'dan. Bugün benim eğlenme günü herhalde bence.
Evet. Bir laf var da videoda olmaz söyleyemem.
He?
Videoda olmaz söyleyemem.
Az önce de bir dilin sürtüştü zaten. Şimdi güzel bir ses dinletelim ve çıkışında yerden görüntüsünü gösterelim. İstenilseydi daha büyük modelde uygulanabilirdi ama müşterimizin talebi doğrultusunda boy ideal. Başlayalım. Sesli moddayız. Sesli modda dışarıdayız. Dışarıdayız. Hazır. Yapıştı. Gayet güzel bir çalışma oldu.
Sesi orada duyamadım ben.
Şimdi müşterimizin de yorumlarını alacağız. Tamamdır. Aracımızın sahibini şöyle sol stopun kenarına rica edeyim abi.
<laughs> Böyle çok güzel olacak ama neyse.
Acun Ilıcalı hesabı abi.
Aynen öyle.
Abi hoş geldin öncelikle, ayağına sağlık.
Hoş gördük.
Nasıl olmuş abi?
Valla gelmeden tereddütlerim vardı. Ses nasıl çıkacak, nasıl olacak diye. Valla duyduğum ses inanılmaz memnun bıraktı beni. Emeği geçen herkesin eline koluna sağlık. Valla süper olmuş, çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim.
İşçilik nasıl olmuş abi?
İşçilik evet güzel. Güzel, on numara.
Peki sana şöyle de bir soru sorayım, sözünü balla kesiyorum.
Egzozcumuz
İnternette duyduğun sesle buradaki duyduğun ses,
alakası yok. Alakası yok. Yani hiçbir alakası yok. Hiçbir alakası yok.
canlıda duymak,
İnanılmaz başka bir şey yani. Yani hiç o Instagram'da dediğiniz videoda hiç alakası yok sesin. Bambaşka bir ses çıkıyor.
egzozu da güzel oldu bence abi.
Yani evet, güzel seçim yapmışız. Bence de çok güzel olmuş. Ya her şeyle çok güzel. Ben çok beğendim, çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim.
Var mıdır içine sinmeyen bir şey abi?
Valla sinmeyen bir şeyim yok ya. Valla tebessüm bıraktınız bende.
<laughs> Allah razı olsun abi.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Güzel bir abimizle güzel bir projenin sonuna geldik. Sahibine hayırlı olsun.